Abi lisede bully, eziklik artı arada anksiyete önerileri. Yavrum sana zorbalık yapan çocuklardan uzak duracaksın olabildiğince. Ama onlar gelip beni buluyor diyorsan. Bak ben bunu bana belki yakıştıramayacaksınız. Belki bazılarınız yo tam bu sensin diyecek ama ben bully yapan tiptim. Zorbalık yapan tiptim. Ama benim zorbalığım şey kanka. Tıfılım zaten. Fiziken değil. Dalga geçerdim. Çünkü benimle de dalga geçildiğinde ben gülerdim. Tikli derdi gülerdim. <laughs> Falan diye. Tamam mı? Sahiplenmişim tikli olmayı. Anlamıyordum biriyle dalga geçince onun bu kadar üzüldüğünü. Yaşamadığım için bu konuda pek bir tavsiye veremeyeceğim. Sataşmaya pek bir tavsiye veremeyeceğim. Nasıl baş edilir? Olabildiğince uzak dur o tiplerden. Selam verme, sataşma, tepki verme. Ha bak bunu veririm. Bunu ben de yapıyordum bana yaptıklarında. Tepki vermeyeceksin. Tepki verdin mi hoşlarına gider. Daha çok motive olurlar. Çünkü senin kızıyor olman, seni aciz görmeleri hoşlarına gider. Tepkisiz kalacaksın. Ignore.